Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan'la ilgili neler söyledi? İki sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan dizide tanışarak aşk yaşamıştılar ve daha sonra dizi aşkını gerçeğe taşımıştılar. İkiliden gelen yepyeni görüntü ve paylaşımlar için her zaman kanalımı izlemeye devam edin. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.